Kılıçdaroğlu, yüzleşmemiz gereken gerçeklerimiz var. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kendi sosyal medya hesabından yeni bir video yayınladı. Kılıçdaroğlu, yapılacak işler var, yerine getirilmesi gereken sorumluluklar var, yüzleşmemiz gereken gerçeklerimiz var dedi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kendi sosyal medya hesabından yeni bir video yayınladı. Kılıçdaroğlu, yapılacak işler var, yerine getirilmesi gereken sorumluluklar var, yüzleşmemiz gereken gerçeklerimiz var dedi. CHP lideri Kılıçdaroğlu, paylaştığı videoda, vatandaşı için var olduğunu hiç unutmayan bir devleti bu enkazı içinden çıkartıp inşa edeceğiz. Bir daha önlenebilir bir nedenden dolayı böylesi bir acı yaşamayalım. Bu son olsun bu son, dedi. Deprem bölgesine ikinci kez giden CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, bölgeden izlenimlerini aktarmaya devam ediyor. Kılıçdaroğlu, Twitter'dan vatandaşlara çağrı yaptı. Kılıçdaroğlu, bir saat sonra burada buluşalım, dedi. CHP lideri paylaştığı videoda, bugünü unutmayalım. Düşen yerde kalmasın. Mazlumun hakkı divanda kalmasın. Bu ülkenin yeni bir dirliği, yeni bir düzene ihtiyacı var halkım, dedi. Kılıçdaroğlu, şunları kaydetti. Sevgili halkım iyi geceler, zor bir günün karanlık gecesinden derin bir kalp ağrısıyla sesleniyorum. Buralarda çok mücadele var, zamana karşı canhıraş bir mücadele veriyor insanlarımız. Bir canı daha kurtarabilmek için tırnaklarıyla yaşam tünelleri açıyor. Türkiye'nin evlatları yüreklerini koymuş durumda. Allah hepsinden razı olsun. Türkiye onu unutmayacak. Çok canımız yandı halkım. Toprak elbet hepimizi zamanı geldiğinde basacak bağrına. Ama Allah sıralı ölüm versin derler ya. Keşke öyle olsaydı. Bir de sokakta kurtulanlar var ki öldürücü soğukta sokakta can cana vermiş, direniyorlar. Hala koordinasyon sağlanabilmiş değil. Çadır yok, tuvalet yok. Bu zifiri karanlık saatlerinde daha ne anlatayım ben size. Bugünü unutmayalım. Düşen yerde kalmasın. Mazlumun hakkı divanda kalmasın. Bu ülkenin yeni bir dirliği, yeni bir düzene ihtiyacı var halkım. Önümüzdeki yol çok uzun olacak. O yol çok engebeli, tırmanışımız çok dik olacak. Öyle dedikleri gibi bir yılda hiçbir yere gidemeyiz. Geçici çözümler idare edemeyeceğimiz bir noktaya geldik. Bizi biz yapan değerlerimiz zarar gördü ey halkım. Arsızlık, hırsızlık, rant kavgası, bencillik, bunları derhal bitirmeliyiz. Bunlar Türkiye'nin ruhunu kemirdi. Artık açgözlülüğün bittiği, kaynakların küçük bir azınlığa değil tüm halkımıza ait olduğu yeni bir düzeni getirmek zorundayız. Emin olun bu sadece iktidar değişimiyle olmaz. Güçlü bir sosyal devleti, vatandaşı için var olduğunu hiç unutmayan bir devleti bu enkazı içinden çıkartıp inşa edeceğiz. Bir daha önlenebilir bir nedenden dolayı böylesi bir acı yaşamayalım. Bu son olsun bu son.